Selamünaleyküm. ALTİNÖZÜ Pazar Camisi 18.11.2023. Allah'ım son nefesimizi kelime-i şehadet getirme nasip eyle ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü canımıza ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen Filistinli kardeşlerimizi Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya yardım eyle ya Rabbi. Tez zamanda Azrail Aleyhisselam'ı İsrail'e gönder ya Rabbi. Canlarını acı çektire çektir alsın ya Rabbi. Amin. Allah'ım sen yar ve yardımcımız ol. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, tekrar Allah'a döndürüleceğiz. Her nefis ölümü tadacaktır. Ölümden kaçış yoktur. Vallahi de billahi de tillahi de. La galiba illallah, la galiba illallah, la galiba illallah.